Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçları kanalına. Sevgili Aslan Burçları sizler için yapıyorum. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Sevgili Aslan Burçlarım çok zorlandı evet tabii ki. Aşmadan daha çok zorluk var. Zorlanıyor iş yerinde, kariyerinde sevgili Aslan Burçlarım. Beni izleyenin şansını versin sevgili kardeşlerim. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Tabii ki sevgili aslan burçlarım hayatınızda tabii ki çok zorlandığını verdi. İş yerinde, kariyerinde olabilir. Yani bir zorlanma var. Ayrıca verdi kartı çünkü. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşıma ayrıca teşekkür ediyorum. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Olana veya olmayana teşekkürler sevgili kardeşlerim. Desteğinizi bekliyorum. Sevgili aslan burçlarım. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Beni izleyenin şansını versin. Biraz tabii ki işleriniz iş tarafından mesela alt tabakada çalışmazsınız zaten. Şeflik veya patronluktur tabii ki sevgili aslan burçlarım, hayatınızda değişiklikler var tabii ki. Dininize çok düşkünsünüz, bravo. Çok güzel verdi Allah'ın izniyle. Allah'a inandığın ve sığındığınız sığınanla mesela Yaradan'la baş başa olduktan sonra bütün dileklerin olmaya başlayacak. Kalbi boş olanlar ruh eksiğini bulabilirsin. Evlilik geldi, aşk geldi. Mesela sıkıntıların vardı, yıllardır problemler vardı. Problemleri de bitireceğiz Allah'ın izniyle. Sevgili aslan burçlarım, kalbiniz çok güzel, iyi geldi çünkü kalp. Sağlık durumunuz çok iyi Allah'ın izniyle. Ama biraz sağ veya sol gözde biraz sıkıntı var. Bunları da test edebilir veya bitirmiş de olabilir. Yani şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Sevgili aslan burçlarım, hayatınızda değişikliklere açıksınız. Sürprizlere, mucizelere çok açıksınız. Elinize hedef gelecek. Mesela iş yerinde, kariyerinde olabilir. Bir yani para konusundan dengeyi sağlayamadınız sizlerde tabii ki. Ateş grubu olduğunuz için kalbiniz çok iyi Allah'ın izniyle mükemmel olmaya başlayacak. İş yerinde, kariyerinde zorlanma var. Zorlanmayı da bitireceksiniz. Para geldiği gibi gidiyordu. Bunları da bitireceksiniz. Hayatınızda değişikliklere hızlıca adım atacaksınız. Bir daha versin, ağır noktalara gidelim artık. Sevgili aslan burçlarım. Başlangıçlarınız çok güzel olmaya başlayacak. Ev alabilirsiniz, araba alabilirsiniz, nişanlanabilirsiniz, evlenebilirsiniz, yuvanızı kurabilirsiniz. En güzel kartı verdi çünkü. Sevgili aslan burçları, hayatınızda değişikliklere adım atacaksınız.
Dünyayı gezmek istiyorsun. Her yeri gezip tozmayı istiyorsunuz sevgili aslan burçlarım. Para konularında müjde alabilirsin. Bir alıyorsak iki veya üç alacaksın. Ummadığın yerden, beklemediğin yerden. Çok güzel bir kart verdi. En iyi kartı verdi. Müjde alabilirsin bu haftalarda. Ağır noktaları alalım artık. Sağlık, aşk, kariyer. Beni izleyenin Yıldız Burçları kanalına izleyenin şansı olsun inşallah. Dilediğiniz gibi olsun. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine. Kendini yalnız hissediyorsun. Elin kolun bağlı hissediyorsun. Aile içinde sıkıntıların var. Kardeşler arasında sıkıntılarınız var. Bel ağrısı vardı. Bel ağrısından da kurtulmaya başlayacaksınız Allah'ın izniyle. Bir daha versen ağır noktayı sağlık, aşk, kariyer dedik. Doğduğun büyüdüğün yere gidebilirsiniz. Doğduğun büyüdüğün yere gidebilirsiniz. Veya da hayatınızda devamlı oraları düşünüyorsunuz. Çünkü doğduğun büyüdüğün yer. Uzaklara gitmeyi düşünüyorsunuz. Bir yeri bırakıp bir yere gitmeyi düşünüyorsunuz devamlı. Tatile gidebilirsiniz. Yani hayatınızda değişikliklere çok güzel hızlıca adım atacaksınız. Bir daha versen ağır noktayı veremedi. Patronunuzdan güzel bir müjde alabilirsiniz. Para konusunu verdi çünkü yine. Sevgili aslan burçlarım, hayatınızda değişikliklere, mucizelere, sürprizlere çok açıksınız. Ateş grubu olduğunuz için hayatınızda mükemmel bir müjde alacaksınız. İnanamayacağın gözlerine. Bu aylarda alabilirsiniz. Harf verdi K, N. Yani sağlık, aşk dedik. Aşk olabilir. N harfi olabilir. K harfi olabilir. Son noktayı alalım sevgili aslan burçlarım. İnşallah negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine. Sırtınızda bir yük var. Devamlı yıllardır aile içinde problemlerim var. Kardeşler arasında anne baba olabilir. Devamlı sıkıntı, problem, bunları da bitireceğiniz Allah'ın izniyle. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili aslanlarım.